Hatırlıyoruz. yirmi yedi Abdülkadir kafa golü bir sıfır ve otuz dokuz Umut skoru bir bir yapan iki golü buluyor. Her şeye rağmen şunu vurgulayalım diyor. Kaleci Cenk bir sakatlık geçiriyor ve oyundan çıkıyor. Yerine Eray İşcan e, katılıyor. E, bu arada bir de notu ileteyim. Bakalım hoca bunun üzerine ne söyleyecek. Bilal Kısa bu sezon Galatasaray'da üç izleyelim. Seken top, işte bir hata ancak Galatasaray'a şans getirebilir diyorduk. Emre döndü sağ tarafa Bilal'e. Bilal'in sol ayağında havalandırıyor. Umut bir kafa topu ağlarda. Umut, Umut, Umut. Umutlandırıyor takımını. Galatasaray taraftarının hışmına uğrayan Umut ve bütün arkadaşlarının kucağında adeta. otuz dokuz Umut'un beraberlik golü. Umut'a yakıştı mı hocam?
Yakıştı ama Bilal'in ortası da mükemmel değil mi?
Çok, çok. Yani eliyle atar gibi attı orayı.
Ee, bak bakar, bakar mısın?
Evet.
Burada yaptığı orta mükemmel.
Ve Umut da ilk defa Daglao'nun uzağında kaldı.
Evet.
O bir avantaj oldu.
Arka tarafta
Daglao öne Bilal'e gelince
arkada kademeye giren.
şimdi Emre Çolak bıraktı. Bilal Kısa. Sağdan bir hareketlenme. Karol gidiyor. Karşısına aldı Tolga'yı yine. Tolga alanı savunuyor. Bıraktı Umut. Şutu buldu. Vuruyor dışarıya. Bu bir özgüven belirtisi.
Bravo.
Çocuğun şu halini gördükçe insanın içi paramparça oluyor.
Ağzımdan ağzımdan lafı aldın Ümit'ciğim, şu ki oradan pas ver.
Oyundan çıktı. Eray girdi. Galatasaray bir değişiklik hakkını böylece kalede kullanmış oldu. Martin Linnes araya bırakıyor. İyi sezdi oraya Douglas. Rodriguez, Bruno arkaya bırakılan top. Bu çok tehlikeli mi?
Offside.
Offside. Önder Yılmaz yardımcı hakem bayrağını kaldırdı. Aslında tek top çok güzeldi.
Bunu bir defa daha izleyebiliriz bu pozisyonu. Kritik olabilir bu pozisyon.
Evet, Güray'a atılan bir top. Bakalım. Burada tabii bizim böyle biraz geç kalıyor. İki dakika süremiz var. İlave süre. Bu arada bir sarı kart geliyor.
Bana göre kasık. Kasık problemi oldu orada. Kasığı açıldı.
Lines mi diye bakıyorum. Hayır. Tarık. Tarık burada. Evet, bu mücadelenin devamında.
Oo.
Evet, evet. Tabii bileşik hareketler giderken oraya da
Ayağına basmış.
Evet.
Bilal'in çok şık hareketlerini tekrar izledik.
Estetik hareketleri.
Evet.
Evet, bu hakikaten çok iyi kullanıyor bir bacak arası. Ondan sonra topun yanından bir daha düşürüşü adamı.
Evet. Orada zıplamayı sağ tarafta Güray yakaladı topu. Rodriguez'i karşısına aldı Güray. Bruno iyi vurur, çerçeveyi bulamıyor.
Güzel bir ataktı. İyi bir organizasyondu.
Evet.
Bruno sol ayağının içinde kesmek istedi uzak köşeye. Fakat e, kesemedi bu topu.
Semih arkaya düşen top. Rodallega çalacak bu topu. Denayer'den çaldı. Gidiyor Den Emre Çolak aldı. Martin Linnes'e kazandırdı. Umut fırladı gidiyor Umut. Söktü rakibinden. Umut gidiyor ceza alanının içerisinde. Soldan Linnes geldi. Kaleye vuruyor. Son anda da kaleci Lukacs kornere atıyor. Linnes'e verebilir miydi?
Verebilirdi ama özgüveni kazanmış bir Umut bu pozisyonda kaleye de vurabilirdi. Bak kafasını kaldırıyor.
Evet.
Üç defa kaldırdı kafasını. Niye biliyor musun? Pozisyonunu bozdu stoper gelirken.
Evet.
Linnes'e çıkarsa rakibe top çıkıp e, çarpabilirdi.
Aykut. Sağ tarafta Tolga. Bruno dışarıya gidiyor. Böyle çok yerinde ve şık kafa vuruşları var. Cihat Aslan gördüğünüz gibi oyuncusuna, pozisyona memnun, alkışlıyor ama kaçan bir pozisyon bu. Değerlendirilemeyen bir pozisyon.
Kale tutsa gol.
Arın önüne bıraktı. O da boş araziyi kullanıyor. Linnes bastı, çekti, topu aldı, pasını veriyor, direkten dönüyor. Umut'un şanssızlığı bu. Linnes öyle bir halı saha pası verdi ki, ne diyelim hocam buna şimdi? Umut'un kısmetsizliği mi?
Şimdi evet, Umut'un kısmetsizliği mükemmel çekti. Bak, vurabileceği en güzel ayak içiyle ters köşeye vurdu. Yani kalecinin bulunduğu köşeye vursa kalecinin şansı yüksekti.
Evet.
Uzak köşeye vurdu. Ama bu direkten dönmesi futbolcu için şanssızlık. Akhisarspor'un şansı diyelim.
Evet. Gal- Semih, Linnes. Arkaya doğru atılan top. Yasin sağa kaçırdı. Şutu buldu. Vuruyor dışarıya. Parmaklarının ucuyla dokunuyor Lukacs. Köşe vuruşu. Galatasaray etkili gelmeye başladı. Bir dakikada iki gol kaçırıyor sarı kırmızılılar.
Yani bir servis özelliği de var Linnes'in.
Var var. Şimdi başka şeyler çıkmaya başladı ortaya.
Bunu üç pozisyonda gördük. Evet, evet. Bak bu pozisyonda e, iki, stoperlerin arasına topu bırakması, topu şiddeti ve buluşturma isteği, arzusu, yeteneği.
Evet. Evet. Giren Custodio ilk pası Karol'de kalıyor.
Emre, Emre sakladı topu. Araya da bıraktı Yasin'e. Yasin savunmanın içine girdi. Son çekişi yapamadı.
Bak sağ tarafa bıraksa gene gol pozisyonu.
Evet.
Hep adam geçme, hep adam geçme kafasındaki olay bu.
Tercih son derece olumlu.
Mükemmel.
Ön direğe bir koşu. Top oyun alanı dışında.
Lines değil mi?
Lines, evet.
Evet.
Hafif hafif bir şeyler göstermeye başladı Lines.
Evet.